Evet, günaydın arkadaşlar.
Günaydın'ı mı kaldı ay?
Günaydın.
Bugün taşınıyoruz.
Öğlen oldu.
Serap teyzem de bizde. Her zaman.
Yardıma geldik efendim. Ezgi Hanımlar çok yorgunlar. Ben yorgun değilim yani.
Çok genç bizden.
Destek olmaya geldik efendim.
Serap Hanım hiç yorgun değil.
Taşıma şirketimiz geldi bugün.
Hiç iş yapmamış gibi.
Vloglar için beklemede kalın.
Bir şey kaldı mı?
Evet arkadaşlar, bu da asansörümüzün gelme anı. Evet, asansörümüz geliyor. Bu arada reklamını yaptığımız, yani önerdiğimiz taşıma şirketi. Bütün ülkelere gidiyor, ülkeler arası, şehirler arası. Çok memnun kaldık.
Ama biliyorum onları.
Unutmayın.
Ben duymuyorum da.
Takip edebilirsiniz.
Çok, çok daha öncesini biliyorum.
Bu da annem. Çok güzel bir bayan.
Evet, çok güzel bir bayan.
<laughs> Ah şekerim.
Kendiyle barışık ve özgüvenli.
İşte böyle taşıma sürecimiz böyle devam ediyor Mücahit amca ve Serap teyzeyle yine.
Bak şuraya bir fotoğraf çekeceğim. Şurada dur. Fotoğraf, fotoğraf. Şurada dur. Atma, atma.
Evet arkadaşlar, annem adamlar işini yaparken bile içeri girdi. Streçle şu an açılan <laughs> halıyı tekrar streçliyor. O kadar işin arasında eşyalarımız inerken. İnanmıyorsanız <laughs> açık açık belli oluyor. Biz de burada annemle gülüyoruz, eğleniyoruz. Evet, odamda çektiğim son video asıl bu video oldu. Burada bir sene boyunca ders çalıştım. Şu an <laughs> gideceğim üniversite için, gideceğim bölüm için çok uğraşarak gecem gündüzüme geçti. Ama bitiyor yani, her dönem gibi o dönemde bitti. Şimdi artık burada valizlerimiz var ve gidiyoruz. Ee, bugün günlerden pazar.
Bugün eşyalarımız yola çıkıyor. Yarın biz yola çıkıyoruz. Biz henüz gitmeyeceğiz. Yani bugün yola çıkmayacağız. Yarın saat sekizde uçağımız var. Arabamız gidiyor. Ee,
Sarılacağım da. Çok terliyim diye sarılmıyorum. Kokuyor.
hüzünlü zamanlar ağlıyorlar. Şuradan çekelim. Evet arkadaşlar, biz bugün Serap teyzelerde kalıyoruz. Biliyorsunuz ki e, ezanla yarışıyormuş gibi oldum. Eşyalarımız gitti gündüz ve gece evsiz kaldık. O yüzden Serap teyzelere geldik. Şimdi de deprem olduğu için çok korktuk ve dışarıya çıktık. O yüzden parktan eve döndük. Şu an valizimi topluyorum. Eve gireceğiz. Umarım herkes sakince uyur bugün. Evet arkadaşlar, şimdi İzmir'e gitmek için hazırlanıyoruz hep beraber.
Barbunya konumuz var.
Ee, konumuz barbunya.
Tek konumuz akşamdan beri barbunya. yirmi kere söyledik nereye koyacağım.
Nereye?
Hangi, hangi dolaba?
Buzluğa koymayacak. Diğer buzluğa koyacak çünkü bu buzluk dolu ben. <laughs> Duyarken günlerimiz çok yoğun ve karışık.
Biz hazırlanmaya çalışırken.
Ben de evet makyajımı yapamadım. Bir influencer nasıl makyajsız dışarı çıkar?
Bunu ben buraya katsam sorun olur mu? Kabloyu.
Bakın makyaj malzemelerim de burada.
Telefonumuz var, kablomuz da var.
Bak gene mi sen artık senin o barbunyalarınla bir seni gömeceğim mezarlığa.
Benim çantam da hazır değil. Evet arkadaşlar.
Üstüne de barbunya dikeceğim.
Annem, ben bu arada klimanın karşısında duruyorum. Annem ve bağırışmaları evde. Şimdi evden çıkana kadar başka video çekemeyeceğim çünkü çok e, şeyiz. Bu arada annemin dudağına bakın. Yorgunuz. Annemin dudağı çok güzel olmamış mı? İsteyenlere e, doktorun ismini bırakabilirim mesajlardan. E, eve yani arabaya binene kadar başka video çekmeyeceğim evin içinde. Durumu gördünüz. Hoşçakalın. Arabada görüşürüz.
Babam arabanın altına vurmuş da. O zamandan beri düzgün çalışmıyor.
Ee, şimdi havalimanındayız.
Beni kaybettim sandım.
Ve uçağa bineceğiz. Fakat önce lavaboya gidiyoruz. Ee, şu an İzmir Adnan Havalimanı'ndayız. Çok güzel. Çok büyük.
Gireriz kapıya evde.
Çok, ay makyajım da ne güzel duruyor. Makyajımın ay ismini unuttum söylemeyi.
Şimdi etrafı göstereceğim size. Şimdi böyle havalimanımız. Her türden insan var. Her türden insan var. Annem. <laughs> Çok tatlı bir vlog oluyor. Şimdi tuvaletleri hakkında annem çok temizledi. Tuvaletlerini görmeye gideceğiz. Bizim kapı numaramız iki yüz yirmi altı bu arada. Burası kaç? iki yüz yirmi dokuz. Burada kafeler var. Öyle, şimdi tuvalette görüşürüz. Evet arkadaşlar, tuvaleti gösteremedim çünkü çok kalabalıktı.
Ve çok kirliydi.
Kirli değildi bu.
Evet, kirliydi.
Temizdi.
Havalimanı tuvaletleri hiç bu zamana kadar kirli görmemiştim. Bugün çok kirliydi.
Ben ilk defa geldiğim için çaresizim. Tabii annem sürekli geziyor, beni bırakıyor.
Üniversite öğrencilerinin kaderidir evde bırakılmak.
Ama ben üniversite öğrencisi değilim.
Pardon. Pardon, çok pardon.
Ne?
Üniversite öğrencilerinin değil.
Y K S'ye hazırlanan öğrenciler.
Mezuna kalmışların.
Tamam, olabilir. Şimdi geziyorum. Bakın uçak biletlerimiz. Geziyoruz. Annemle uçağa bakıyoruz. Bu iPhone'larda neden geri arka kamera çevirme yok ya?
Olmaz mı hiç be?
Yok. Yok değil mi? Yok. Yok. Fotoğraf çekiyor annem. <laughs>
Aa, sersemlemiş.
Annem son model telefon aldı ve bir, bir özellik olmadığını.
Irmak, o videoyu sil, tamam mı?
Hayır.
Bak karşıdan bak, bak baktığın zaman kaşlarını yukarı çektirmiş gibi oluyor, değil mi?
Hı hı.
Sil o ya, onu sevmiyorum. Two, two, nine, nine. Number one, two, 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 two.
Tu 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 tu. Tu tu. Evet, bagajlarımız boşalıyor. Bekliyoruz. Ay, ee, evet.
Telefonumu da Almanca gideceğim.
<laughs> Şimdi böyle havalimanı.
Onlar bizim oyunlar
Havalimanı çok öyle wow denilecek bir yer değil. Kim bilir ben bu vlogu ne zaman paylaşacağım ya. Biraz uzun sürecek. Çünkü evimizde internet yok. Bir dakika, ön kameradan konuşayım. Evimize hala internet bağlanmadı. Bu yüzden videolarımı birleştiremiyorum bilgisayardan. Bilgisayar şarjım da kamyonla gittiği için bilgisayarımı da kullanamıyorum. Çünkü şarjım yok. Annem
Şimdi yeni geldi, buna bilinmez o zaman.
öyle. Şimdi binerken tekrar görüşürüz. Evet, bomboşken ilk biz giriş yaptık.
Ne aralar bu arada?
Şu an gidiyoruz. Öne geçebilir miyim?
Tabii ki efendim, buyurun.
Ben bir influencer olduğum için bana öncelik verdiler. Evet, gidiyoruz şu an.
Ah, çok güzel. Çok heyecanlıyım. İlk defa uçağa bineceğim. Bilet numarasını nasıl bulacağım, nerede yazıyor bilmiyorum. Aa! Tamam. <clears throat> Ünlüymüş gibi davranacağım şimdi. Ben ünlüyüm. Benimle fotoğraf falan çektirmek istediler bu arada. İzin vermedim. Evet, uçağa doğru yürüyoruz şu an. Heyecanlı, heyecanlı. Yine en öndeyim. <laughs> Çok heyecanlıyım. Nereye gideceğimi de bilmiyorum bu arada. Yürüyorum yani sadece. Anne nereye? Evet arkadaşlar, şu an uçaktayız.
Must be switched off for the entire flight.
Ve
Hadi anne
Larger
benim uçak
görüşürüz.
devices like laptops must be switched off for takeoff and landing and stowed in your hand luggage.
maalesef beklediğim gibi değildi. Annem çok söylemişti. Hani çok yüksek beklentilerin
Çeyrek.
Do not charge your electronic devices during the flight.
olmasın diye. Fakat benim çok yüksek beklentilerim vardı ama hiç
Any damage, heating, smoke, or loss of portable
İyi hadi görüşürüz. Hüseyin abin telefondan
idare ediyoruz artık.
electronic devices must be reported to the cabin crew
Şey, endişelenmesin. Bizim Fırat'ı aramamız
Herkes telefonla konuşuyor.
immediately.
ona doğru olabilir.
We would like to remind you that smoking of any kind, including
Hani geç arayabiliriz yani biraz, tamam.
Yani bilmiyorum.
electronic cigarettes, is not permitted.
Hadi öpüyorum annem.
İndiğimde nasıl bir yolculuk geçirdiğimi anlatacağım size.
Smoking in the lavatory will activate the smoke alarm.
Kırmızı kolu çekince yelek şişecektir. Şişmezse sağ taraftaki lastik tüpe üfleyerek de yeleği şişirebilirsiniz. Yelek üzerindeki ışık dikkat çekmenizi sağlayacaktır.
Bu defa.
Yeleğinizi uçağı terk ederken şişiriniz.
Neydi sen? Yakınlaş.
Tahliye gerektiren durumlarda çıkışlara engel oluşturacağı ve süreci uzatacağı için yanınıza el bagajlarınızı ve hiçbir eşyanızı almayın.
Kon öyle konuş. Influencer. Influencer'ımız heyecanlı. İlk defa uçağa biniyor. Baya baya heyecanlı.
Sivil havacılık kurallarına göre yolcuların kabin ekibinin talimatlarına, kemer ikaz
Herkes bak. Bakıştırmak.
Düşüyoruz mu?
ışıklarına ve tüm
İçimde gereksiz bir heyecan var. Şu an gidiyoruz. Yani yürüyoruz.
Islanacak şimdi.
Kapaklar oynuyor. Kanatlar oynuyor. Çok eğleniyorum ya. Aha, aha.
Aha.
Çok güzel.
Poşet burada. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. La ilahe illallah. Muhammeden Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah. Hayyül kayyum la ilahe. Lehu ma fis semavati.
Ya Muhammed ya. Sakin, sakin, sakin.
Allah'ım sana Allah bakamıyorum ki.
Aşağıyı görseniz.
Ay kafam gidiyor arada. Ay ben
Evet, uçaktan indik. Şimdi Ercan Havalimanı'ndayız. Ee, buradan eve geçeceğiz. Ama önce araba kiralamamız gerekiyor. Çünkü biz Girne'ye gideceğiz. Ve havalimanı Lefkoşa'da. Ee, yolculuk çok, ben çok e, beklenti, ben çok beklentilerimi yüksek tutmuşum. Hiç öyle değildi.
Anne el sallayın. Hiç beklentilerimi karşıla karşılamadı bu uçuş. İlk kez bindim. Kalkarken çok eğlenceliydi sadece. Evet, Ercan Havalimanı böyle bir yer.
Geliyor mu görüntüler? Ama
Burası bu arada Adnan Menderes'ten daha güzel gibi geldi bana.
yolları var ama aşağı
En başta daha sakin. Şimdi tekrar pasaport kontrolüne gireceğiz. Orada bir sıra görüyorum. Tekrar görüşeceğiz umarım. Şimdi arkadaşlar, evet, Ercan Havalimanı'ndayız ve Serap teyzemin bavulu bozuldu. Nasıl hissediyorsun?
çok kötü bir ses.
<laughs> Tuvalete de götürdük ama hala böyle ses çıkıyor. <laughs> Burası çok güzel. Burası çok sakin. Türkiye'de e, Türkiye'deki havalimanı hiç böyle değil. Bizi çok yordu ve çok strese soktu. Bu arada Halkbank var burada. Kıbrıs'ta Halkbank kullanıyoruz. Şimdi çıkacağız buradan. Bir tabanca. Tabancanın içinde beş kurşun var. bir, iki, üç, dört, beş. Şu an otoparktayız. Araba kiraladık. İki günlük ne kadardı? on dört müydü?
Yok kız, dört buçuk olmuş.
İki günü dört buçuk lira verdik. Ee, buradaki arabalar çok güzel bu arada. Herkesin altında böyle arabalar var. Arabalar çok ucuz. Ee, teknoloji çok ucuz. Telefonlar çok ucuz. Yani arkadaşlar çok güzel bu hayat. Ne? Lefkoşa'da ne yapacağız yarın?
Siz değil, biz gideceğiz.
Biz...
Eşyayı gümrükten almadım.
Ha, biz evde, biz havuza gireriz.
Ne oldu ya?
Ne diyorsunuz bayan? Sen eşyayı alana kadar ben ne yapacağım? Aa, gümrüğe mi gideceğiz? Ben evde dururum. Ama wifi yok değil mi evde de? Wi-Fi'siz hayat çok zor. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu an arabaya bindik. Arabamızı kiraladık. Arabamızı kiraladığımız arabanın markasını birazdan Hüseyin abi içeri geldiğinde soracağız.
Ah.
Bu.
Suzuki.
Sen dur. O da girsin oraya. Peki bu arabaların sağdan olması, direksiyonların ve annemin solda oturması.
Bu kadar tuhaf.
İşte bu da bir gariplik.
Tersim döndü.
Şimdi bu çocuk bize arabayı veriyor. Arabayı kontrol ediyor. Sanki biz bir şey yapacağız arabaya. <laughs> İşte bagajı da çok gayet normal bir bagaj. Bize yetti. Bizim kira- kiraladığımız yer
Ama bunları oraya koyabiliriz.
Verin onları.
Sunset Car. Sun Car. Sun Rent Car.
Son renk kakao.
Sun, Sun Rent Car. Evet arkadaşlar. Araba kısmımız da bu şekilde. Evet, günaydın arkadaşlar. Dün gece otelde video çekemedik çünkü çok yorulmuştuk. Ayrıca otelde iki gün kalmadık. Hemen akşam on ikide girdik. Sabah yedide otelden çıktık. Eve geldik, temizliğe başladık. Bugün eşyalarımız geliyor. O yüzden temizlik yapıyoruz. Ee, annem bana dolapları sildiriyor. Yerlere süpürdüm hem de bu süpürgeyle. Dyson falan değil. Yani
Ananın karnından Dyson'dan mı doğdun?
<laughs> Dyson'da falan değil.
Ezgi'sin, Serap'sın.
İkimiz de ısınmıyor.
<laughs> Böyle bugünlerimiz geçiyor. Şimdi temizlik yap- yapıyoruz. Birazdan eşyalarımız gelecek. Evde internet yok. Bizi en çok zorlayan o şu an. <laughs> İnternet olmaması <laughs> bizi çok zorluyor.
Harika bir şey. Elemanlar çok müthiş çalışıyor.
<laughs> Çünkü internet yok. <laughs> Telefonla oynayamıyoruz. Mesaj yazamıyoruz kimseye. Çok zor.
Tabii şimdi benim hayranları çok durma telefonu çalacak.
Evet.
Hocam da hocam, hocam da hocam.
Evet.
Bir haber, bir şey yok.
Hiç yani bu arada Serap teyze öğretmen. O yüzden onun telefonu susmuyor. Oğlu arıyor sürekli. Fırat var bir tane. Fırat abi baş belası.
Ay bir de koroda İnci hocam beni aramıştır. Ay Allah'ım. Ulaşamıyorum.
İşte böyle günlerimiz geçiyor. Kıbrıs böyle. Ee...
Şimdi bunların telefonları çalsa iş kalacak. Benim de bu işime geliyor çok. Çok süper.
<laughs> Tamam.
Ay bir şekilde görüyoruz.
Burayı keseceğiz. <laughs> Şimdi şey, e, temizlik bittiğinde eşyalar yerleşirken bir video çekeceğim size.
Görür o. Bittiğinde mi?
E, temizlik bitmez doğru. Bizim temizlik, annem başımızda olduğu sürece hiç bitmez.
Düzene girince. Düzene girince.
Aynen, eşyalar geldiğinde bir video. Aynı şekilde havuza giderken artık bundan sonrası gezi videosu olur. Şu bir video bitsin. Şurayı atlatalım da. İnşallah.
Hadi.
<laughs> Hoşçakalın.
Dayı, dayısın amcasın gelsin şu aradakini bir çekelim.
<laughs> Dayısının amcası. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Evimizde e, yerleştirdik. Ama evimizin vlogunu diğer videoda atacağım. Yoksa bana da vlog konusu kalmaz.
Evi yerleştirdik, anam da bizi yerleştirdi.
Ne yaptım acaba size?
<laughs> İşte bütün günümüz böyle geçiyor. Şimdi önceki, yani bu videonun düzenlemesini yapıyorum. Kahvemi içerek. Annem kahve yaptı. Uzun bir zamandan sonra kahve içtim. Çok iyi geldi. Diğer videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Beraber Kıbrıs'ı gezeceğiz. Ee, beraber eğleneceğiz. Makyaj yapacağız. Yeri gelecek ürün deneyeceğiz. Beni takip etmek <laughs> etmeyi unutmayın.